Arkadaşlar Goat Simulator biraz gezeyim dedim. Yeni kayıt başlattım. Bunu da YouTube'a atarım herhalde. Distopya. Hmm, bir girsek mi acaba? Hey, ne yapıyorsun dostum? Ne, neyse Distopya'ya bir girelim o zaman. Neyse girelim. Distopya'yı mahvedeceğim ben bu videoda. Gidin oğlum gidin lan. Konser izlemeye geldiyseniz neden burada fotoğraf çekiniyorsunuz ve konserin yanında neden değilsiniz? Gider misiniz lütfen? Lütfen bir gider misiniz kardeşim? Kan kardeşim. Aa, ne yapıyorsunuz siz? Burada piknik mi yapıyorsunuz?
I spill.
Yani şaka mı yapıyorsunuz siz? Al eşini de aç, atayım aşağıya. Bak birlikte kalın orada. Orada piknik yapın. Burası konser yeri arkadaş. Tamam mı? Çıkalım. Abi telefonla mı konuşuyorsun gerçekten? Saygısız görgü kuralı diye bir şey var. Neyse girelim. Sen ne yapıyorsun ayıptır sorması? Sen ne yapıyorsun ayıptır sorması? Git aşağıya bakalım. Distopya'ya geldik. Güvenlik abi bekleyeceksen suda gemileri bekle. Burada ne var? Buralarda bunlar var. Tamam, sizi en son mahvedeceğim konser alanı. İlk önce bir abi tamiratı sen denizin kıyısında yap. Gemileri falan onarı. Ne yapıyorsun abi? Tuvalet mi bekliyorsun? Abi deniz var. Git denize abi. Siz de gidin. Burada hep boş bu tuvaletler. Neden buraya girmediniz? Neyse. Çadırlar var. Ateş yakıyorlar hatta. Of, her yer ateş oldu. Artık şimdi şuraya gelelim bakalım. Güvenlik abi ne yapıyorsun abi? Abi git denize git abi ya da sen öl abi. Git abi sen yeter ki git buradan. Abi git abi, abi git abi, abi git abi, abi git abi. Abi git abi ne olur git, ne olur git, ne olur git. Ve şimdi en iyi yere geldik. Ne yapacağımı az çok birileri tahmin ediyordur inşallah. E, e, R. Of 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 of. Uçuyorum, ne oluyor?
Ne oluyor şu an? Ben mahvoluyorum. Distopyayı mahvedecektim. Ben mahvoluyorum. Her yer patladı mı? Hayır. Hayır, eğlenceyi kaçırdık. Patlama eğlencesini. Ama ben şimdi burayı mahvedeceğim. Gerçekten ama abarttınız. Buraları mahvedeceğim. Gidin. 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 Arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız like atın lütfen. Arkadaşlar öldünüz. Gidin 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 gidin. Her yer ateş, her yer ateş. Ateş dünyanın en güzel varlığı. Ateş varlıksa dünyanın en güzel varlığıdır. Siz de gidin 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 gidin. Dünyanın en güzel oyununu oynuyorum abi, gidin. Gidin. Hala neden konser? Hala mı konser veriyorsunuz cidden? Cidden hala mı konser vermeye çalışıyorsunuz? Cidden hala mı konser vermeye çalışıyorsunuz? Şuradan ateşimi ben alayım tekrardan. Ateş, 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 ateş. Şimdi ben size gününüzü göstereceğim. Gidin, gidin. Abi ne yapıyorsun abi? Oo. Altın, altın kupa. Altın kupayı da aldık. It's rainy tacos. Ateş lazım bize. Biraz daha patlama lazım çünkü. Ateş. Şarj oldum. Keşke biraz daha T N T olsaydı. Dinamit. Tamam, distopya bence mahvolmuş durumda ama ben çıkmam lazım. Merak ediyorum. Buna basarsam ne olur? Her yerde havai fişek var. Neyse gidelim. Uy. Daha işimizin bittiğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü biraz daha karmaşa lazım sanki.
Tatlı tutar, tatlı yanar. Tatlı yanar. Hayır, uçuyorum. Atladım. Ben düşmem. Hayır, kaydırağa düşeceğim. Bir de kayıyorum buradan. Hayır. Oh. Bir de aşağıya mı düşeceğim? Bir de aşağıya düştüm. Buradan da ne yapabilirim? Buraya kadar patlamış. Hala mı çadır? Abi ama siz yapıyorsunuz yani, ateş koymayın dünyaya. Bakın ateş koyunca bakın ağaçlar yanıyor. Her yer yanıyor. Yani keçilerin hiçbir suçu, suçu yok kesinlikle. Yani bakın havuz var mesela burada. Gidin yüzün havuzda. Uy. Bakın abi otuz metre insan var. Neyse. Videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Veya severek izleyin, birini yapın yani. <laughs> Neyse, videonun sonuna geldik. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp yani abone olun. Yani like atıp abone olun. Böyle şeylerin devamının gelmesini istiyorsanız, her yeri böyle patlattığımız, her yeri yıktığımız, her yeri keşfettiğimiz şeylerin devamını gelmesini istiyorsanız. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.